Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan nihayet aylardır konuşulan 14 Mayıs tarihini seçimin erkene alındığı tarih, erken seçim tarihi olarak ilan etti. Tabii bu resmileşmiş değil. Ne zaman resmileşecek? Mart 60 gün geriye doğru alıyoruz. Mart ortasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmesi gerekiyor. Artık tesadüf mi değil mi siz karar verin. Mart'ta emeklilikte yaşa takılan ödemelerinin yapılacağını da Çalışma Bakanı Vedat Bilgin açıkladı. Diyoruz ya hani 18 Haziran'dan daha önceye alınmasının nedenlerinden bir tanesi ekonomik nedenlerdi. Yani asgari ücret, memur, emekli maaşları, işte emeklilikte yaşa takılanlar, hayat pahalılığı ve enflasyon nedeniyle, ki enflasyon bugün konuşmasında Türkiye'nin bir numaralı sorunu olarak Cumhurbaşkanı tarafından ifade edildi. Hayat pahalılığı nedeniyle eriyecekti, etkisi yitecekti. O yüzden bir an önce yapmak istiyorlardı ama Nisan'a alamıyorlardı. Nisan'da işte Ramazan, Şeker Bayramı, Ramazan Bayramı filan, yani onlar var diye nihayet işte Mayıs'ta olacağına karar vermiş Sayın Cumhurbaşkanı. 14 Mayıs tarihinin sembolik bir önemi var. Dediğim gibi aylardır konuşuluyordu Ankara kulislerinde ama işte 7 de olabilir, 21 de olabilir filan deniyordu. 14 Mayıs'ta nitekim işaret etti Cumhurbaşkanı. Neden 14 Mayıs? Efendim 1950'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni devirip seçimlerle iş başına gelen Demokrat Parti'nin işte seçimlerin yapıldığı tarih 14 Mayıs. 14 Mayıs 1950. Zaten Cumhurbaşkanı da bugün meclisteki konuşmasında şöyle dedi. Rahmetli Menderes 14 Mayıs 1950'de yeter söz milletin demiş ve sandıktan büyük bir zaferle çıkmıştı. Milletimiz 73 yıl sonra bir kez daha aynı gün altılı masa diyerek karşımıza çıkan darbe şakşakçılarına, kifayetsizlere yeter diyecektir dedi. Şimdi tabii Menderes'le ya da o zamanın Demokrat Partisi ile bugün Adalet Kalkınma Partisi arasında şöyle bir fark var. Arkadaşlar çok partili seçime yeni geçilmiş. O zaman çok partili serbest seçimler ilk defa yapılıyor. Ve o yüzden de Demokrat Parti'nin Celal Bayar ve Adnan Menderes'in o zamanki sloganları işte söz milletindir, yeter artık millet konuşacak diye ve hakikaten büyük çoğunlukla aldılar seçimi. Şimdi aynısını Erdoğan kendisine de biçiyor. Erdoğan kendisine biçiyor fakat 20 yıldır iktidarda. Yani hani muhalefette değil. 20 yıldır iktidarda olduğu halde muhalefete yeter söz milletindir diye böyle bir hani çelişkili durum ama tabii seçmen, özellikle Adalet Kalkınma Partisi seçmeni bu ayrıntıya dikkat eder mi etmez mi? Yoksa zaten onlar hani Erdoğan'a vermeye kararlı görünüyorlar. Zaten Erdoğan bunu dedi, grup ayağa kalktı yani sadece milletvekilleri değil izlemeye gelen İşte taraftarları filan da alkışlarla ayağa kalktılar. Tıpkı hani bir gün önce Cumhuriyet Halk Partisi grubunda işte sizin önünüzde diz çökeceğime, diz çöküp yaşayacağıma ayakta ölmeyi tercih ederim diyen Kemal Kılıçdaroğlu'na bütün grubun ayaklandığı, alkışlarla ayaklandığı gibi burada da Erdoğan'a alkışlarla ayaklandı AK Parti grubu. Şimdi bu önemli bir şey. Başka neler yaptı Erdoğan? Başka neler söyledi? Başka önemli şeyler söyledi. Şimdi Meral Akşener'le Kemal Kılıçdaroğlu'na Erdoğan'ın yüklenmesi yeni bir şey değil, vakaya diye. Gerçi bu defa Kılıçdaroğlu'na çok daha fazla özellikle bu şey yüzünden yüklendi. İşte tank palet fabrikasında hani generallerin alkışlaması meselesi yüzünden. Ya dedi ben orada dedi şeyim dedi, başkomutan sıfatıyla konuşuyorum, alkışlayacak tabii dedi. Niye bundan alınıyorsun dedi. Ama esas Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu'na çok yüklendi. Çünkü <laughs> hani kendi hükümetlerinde işte Ali Babacan Ekonomi Bakanlığı, Başbakanlık, Başbakan Yardımcılığı ve Dışişleri Bakanlığı yapmış. Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlık yapmış. Yani Adalet Kalkınma Partisi sayesinde ya da onun bünyesinde iktidara demişim zaten iktidarda yer alırken vardılar. Siyasete atılmış kişiler şimdi altılı masada muhalefet lideri Ali Babacan'ın özellikle bu işte Bayraktar, Baykar'ın ürettiği Bayraktar İHA'larına yüklenmesine çok sert tepki gösterdi. Yani bunu dedi PKK yaptığı zaman, Yunanistan yaptığı zaman bunu anlıyoruz da dedi siz niye yapıyorsunuz? Yani hani şey demeye getirdi. Yani siz acaba batılı güçlerin şeyini mi dile getiriyorsunuz filan demeye getirdi. Tabii Ahmet Davutoğlu'nun da bu şeyi işte 6 kişi birlikte yöneteceğiz imza yetkisi filan o tartışmalar aslında altılı masayı da fevkalade rahatsız ediyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti kitlesini. Liderleri konuşmadığı için konuşmuyorlar. Ama tabanda çok büyük rahatsızlık var. Bunu size parantez içinde iletmiş olayım. İkisine de yani hem Babacan'a da hem Babacan'a hem Davutoğlu'na çok sert yüklendi Erdoğan. Bunlar dedi 15 yıl bizim yanımızda durdular ama belli ki hiçbir şey öğrenememişler benden dedi. İşte hata yapıyorum, milletim helal etsin hakkını filan gibi konuştu. Bu da bize bir ders olsun filan dedi. Bir başka önemli konu tabii konuştuğu bu anayasa değişikliği meselesi, başörtüsü konusunda. Biliyorsunuz bunu Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu yasa teklifi olarak hani gündemden çıkaralım diye teklif etmişti. Bu da altılı masa içinde bir huzursuzluğa yol açtı söyleyeyim. İyi Parti dedi ki ya bizle konuşmadan hani kabuk tutmuş yarayı tekrar niye kanatıyorsunuz filan diye sitemler oldu biliyoruz. Fakat artık okyaydan çıktı. Erdoğan ben bu golü değerlendiririm dedi. Anayasa değişikliği olarak getirdi. Ve oradaki tartışmaları da biliyorsunuz. İşte HDP zaten kapatma davasını gerekçe göstererek, İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi de milletvekillerinin dokunulmazlık dosyalarını gerekçe göstererek görüşmek istemediler. Fakat şimdi Meral Akşener bu sabah, o da iyileşmiş. Meral Hanım ayakta gayet dinç görünüyordu. Geçmiş olsun kendisine, bir kalp rahatsızlığı geçirmişti geçen hafta, hatırlayacaksınız. Bu konu üzerinde çok durdu. Önemli bir iddia attı ortaya. Dedi ki bunların dedi biz hazırlıklarını biliyoruz dedi. Yani hepimiz katılacağız ilk tur anayasa oylamasına. Bunlardan bazıları katılmayacak oylamaya ya da hayır oyu verecek ki sonra da bizim üstümüze yıkacaklar. Anayasa oylamalarında gizli ya oy kullanması. Bizim üstümüze yıkacaklar, doğrudan referanduma taşımak için dedi. Yok öyle dedi. Biz kendi önerimizle geleceğiz. Onun üzerinde anlaşırlarsa oy veririz, 400 oyla geçer meclisten dedi. Tabii AK Partililer buna tepki gösteriyor. Yok bizim öyle bir niyetimiz yoktu. Bunlar işte kendi niyetlerini bize yansıtıyorlar. Niye öyle yapalım filan diyor. Fakat bu bir tartışma konusu. İşte Meral Akşener de bugün aslında Erdoğan'a çok sert sözlerle yüklenirken biz kendi teklifimizi getireceğiz dedi. Aynı şekilde Erdoğan da Akşener'e cevap verirken yine çok sert sözler söyledi. İşte bu hanımefendi kendi ortaklarına baksın dedi. İşte tabii Demokratik Sol Parti lideriydi Bülent Ecevit o zaman. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de yani en az diğerleri kadar karşıydı. Ama işte bu Merve Kavakçı olayı, hani birisi bu hanıma haddini bildirsin filan diye biliyorsunuz milletvekili yapılmamıştı o zaman. Şimdi üst kademe devlet görevlerinde. Onu hatırlattı. Ve ortaklarına baksın filan diye. Hani CHP, DSP aynı köktendir diye böyle bir imayı da yaptı. Fakat sonra şey dedi, getirsinler bakalım dedi şeyleri, önerilerini biz de bakarız dedi. Şimdi bu grup toplantısından sonra ben işte kuliste biraz AK Parti'nin grup başkan vekilleriyle Özlem Zengin ve Muhammed Akbaşoğlu ile biraz sohbet etme imkanı bulduk. Anlaşılıyor ki AK Parti de buna yakın. Yani getirsinler önerilerine bakalım diye. Çünkü artık seçimlere şu kadar, işte bugün 114 gün mü kaldı 14 Mayıs'a, o öyle bir şey. Hani kimsenin bir de referandumla uğraşacak hali yok. Ne iktidarın ne muhalefetin. Yani girdiler bir yola ama böyle bir şey var. Şimdi özetle artık bugün itibarıyla seçim takviminde yaklaşık olarak belli. 14 Mayıs diye görülüyor. İkinci tura kalır mı kalmaz mı bilmiyoruz bu durumda. Çünkü Halkların Demokratik Partisi hala diyor ki, örneğin bugün Selahattin Demirtaş'ın eski eş başkan, önceki eş başkan hala diyordu, dün Pervin Buldan'ın söylediği gibi, yani biz ortak adaya uzak değiliz, yeter ki bizim taleplerimiz kabul edilsin.
Bu arada Ahmet Türk, eski önceki eş başkanlardan Ahmet Türk'ün enteresan bir çıkışı var. Duvar Gazetesi'nde yayınlandı. Diyor ki Ali Babacan'ın söylediklerini altılı masa manifesto haline getirsin, biz tamamız diyor. Yani o ilkeleri kim kabul ediyorsa biz tamamız diyor. Tabii Ali Babacan'ın şeyle beraber bu hani Bayraktar İHA'lar, SİHA'lar onlarla beraber bir de bu işte Kürtçe taleplerini, ana dilde eğitim vesaire taleplerine sıcak bakan sözleri tabii Erdoğan'ı çok sinirlendiriyor. Erdoğan'ı sinirlendiriyor ama belli ki HDP içinde de bir yankısı bulunuyor. Önümüzdeki günlerde bu konuda gelişmeler olabilir. Zaten artık çok günümüz kalmadı. Haftaya bugün 26 Ocak'ta işte altılı masa liderleri tekrar toplanacak. Akşener yarından itibaren temaslarına başlıyor. Orada bu işte ilkeler, ortak politika ve ilkeler, yol haritası falan bunlara son şekli verilecek. 30 Ocak'ta açıklanmak üzere ama Saadet lideri Temel Karamollaoğlu'nun bir soru üzerine dediği gibi artık adaylığı da konuşmaya başlamak zorundalar. Çünkü Karamollaoğlu diyor ki toplumun bu kadar konuştuğu bir şeye bizim uzak durmamız söz konusu değildir. Evet, 14 Mayıs'ta seçimlere gidiyor gibi görünüyoruz. Erdoğan'ın aday olup olamayacağı tartışması eğer meclisi fesih yoluyla giderse hala gündemde olacak ama muhalefetin iki büyük partisinin de, yani iki önemli partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti'nin buna çok büyük bir itirazları olmayacağı ilk tepkilerden anlaşılıyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla. Hoşça kalın.